Ya ne oluyor ya? Ben geliyorum. Nasılsın? Ya nasıl yürüyorsun? Sen beyinsiz misin kardeşim? Sen ne dedin bana? Şimdi öleceksin. Aa! İşte bu kadar. Sen nasıl arkadaşımı öldürürsün? Sen bitti. Lan ne yapıyorsun? Gel lan sen de. Sen nasıl arkadaşlarımı öldürürsün? Al bunu. Şimdi öleceksin. Aa. Aa. Böyle ölürsün. Sen çok kolay gibisin. Aa. Bu kadar basit. Seni öldüreceğim. Ha, ne oluyor? Şimdi seni büyüleyeceğim dilimle. Ah, bu kadar. Ah, sen nasıl bunu yaparsın? Gel lan buraya. Ah, ısırdım. Ah. Sen ah, AFK mı kanka? Evet kanka, bu AFK. Ah! Ah, gel buraya. Ah. Şimdi seni öldüreceğim. Gel buraya. Ben Nightmare Freddy. Seni öldürürüm. Çok iyi de öldürürdüm. Uf. Ah. Ben Nightmare Freddy. Al bunu.